Evet, tepelerde kuru ekmekler bulduk. Şu anda kuru ekmekleri yiyorlar. Açlıktan tabi buralarda insan falan yok. Annesi de peşimizden geldi. Bir düzlüğe çıktık şu anda. Böyle bir patika yol aşağı araba yolu bulduk. Burada kuru ekmekleri yiyerek o kadar acıkmışlar ki bakar mısınız? Kuru ekmekleri kıtır kıtır yiyorlar. Şaka gibi. Ye. Ye aşkım. Aferin size. Aferin, yiyin. Yiyin canım benim. Kıyamam ben size. Çok mu acıktınız? Kıyamam ben size. Yiyin. Ah, ah, yarın getireceğim ben size. Yarın ben size mamalar getireceğim. Çok güzel yiyeceksiniz. Kıyamam ben sizin güzelliğinize. Cansınız siz, can. Birçok insandan benim için değerli bunlar arkadaşlar. Birçok insan cebimdeki paramı çaldı. Arkadaşlarım kızlarımıza, çoluk çocuklarımıza göz diktiler arkadaşlarımız ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar sevgiye ömrünü veriyor, ömrünü. Birazcık sevgi ömürlerini veriyorlar. Can bunlar. Hayatta hiçbir canlıya değişmem köpekleri. Canımsınız siz benim.